Rabbim yirmi yedi Ağustos'ta ilçe kongremizi büyük bir coşkuyla yapıp ilk kongremizden sonra umut ediyor ve bekliyorum ki büyük kurultayımızı demokrasi şölenine dönüştüreceğiz. Bu süreçte aday olan sevgili Niyazi Güneri arkadaşımıza başarılar diliyor. Herhalde sahneye daha sonra davet edecekler. Başarılar diliyorum. Özgeçmişinden sonra sahneye davet edeceğiz. Daha uzatmayayım ki Niyazi Bey.
Değerli arkadaşlar, öncelikle partimize emek veren, ter döken önceki ilçe başkanlarımıza, Sayın Ali Kemal Kumkumoğlu'na, Sayın Burhan Köseoğlu'na, Sayın Muammer Başaslan'a, Sayın Hasan Basri Özbey'e, Sayın Şenol Özcan'a, Sayın Tuncay Aktaş'a, Sayın Halit Temiz'e, Sayın Kemal Ercan'a, Sayın Süleyman Tarık Balyalı'ya, Sayın Doğan Çakmak'a, Sayın Gülşen Tufan'a, sizlerin huzurunda kendilerine teşekkürlerimi sunuyorum. Şu an ilçe başkanımız olan Sayın Bayram Bekar'a ayrıca teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yaşamını yitiren eski ilçe başkanlarımızdan Sayın Nihat Öztürk, Sayın Doktor Ali Yerlikaya, Sayın Şuayb Eren'i, Sayın Abbas Güzelpınar'ı ve Sayın Tayyar Lermi'yi sizlerin nezdinde saygıyla anıyorum. Değerli yol arkadaşlarım, sevgili dostlarım, çok kıymetli Pendikliler, sayın basınımızın değerli temsilcileri, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hayatta yaptığımız tercihler bugünümüzü de yarınımızı da etkiler. Sizler Cumhuriyet Halk Partisi'ni tercih ederek ülkemizin hem bugününe hem de yarına umut oldunuz. Cumhuriyet Halk Partisi'nde genel başkan, milletvekili, ilçe başkanı olmak çok onur verici bir görevdir. Aynı zamanda Türkiye'yi böylesine kutuplaştıran ve ayrıştıran, kendisinden olmayanı yok sayan, ötekileştiren, hatta elinde olsa yaşamasına izin vermeyecek olan iktidarın karşısında Cumhuriyet Halk Partisi saflarında üye olmak sanıyorum çok onur verici bir görevdir.
Daha çağdaş, daha özgür, daha ilerici ulu önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ışığında bu saflarda sizinle omuz omuza yürümekten onur duyduğumu paylaşmak istiyorum. Bugün burada sizlerle birlikte olduğum için hem çok gururluyum hem de çok heyecanlıyım. Ve karşınıza Pendik İlçe Başkan Adayı olarak çıktım. Biliyorum bu çok önemli bir iddia. Biliyorum bu iddiayı taşımak bile ağır bir yük. Ama iddiası olanın da, olanların da bir adım öne çıkması gerektiğini biliyorum. Çünkü bizim bu topraklara borcumuz var. Çünkü gözümüzün önünde gidip giden Cumhuriyet değerlerine, demokratik değerlere sahip çıkmak, toplumcu siyaseti yeniden hatırlatmak zorundayız arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Partisi Pendik İlçesi olarak genel merkezimizin politikalarını seçmenle buluşturmak bizim en önemli görevimizdir. Bizler bunun bilincinde olarak mahalle birimlerimiz, kadın kolumuz, gençlik kolumuz, yönetim kurulumuzla beraber mücadele edeceğiz arkadaşlar. Aynı zamanda belediye meclis grubumuzda Pendik'in mülkiyet problemi olmayan yeşil, çevreci bir sosyal belediyecilik anlayışını ranttan ve talandan uzak, özgür, çağdaş bir Pendik için tüm gücümüzle çalışıp mücadele edeceğiz. Sizleri bu onurlu mücadelede bir parti üyesi olmaktan öte Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir neferi olarak bu mücadeleye davet ediyorum. Bizler Pendik ilçemizi daha şeffaf bir yönetim anlayışına birleştirmek için adayız. Partimizin bir araya gelişinde kaygı duymayan, parti örgütümüzün tüm bileşenlerini uyumlu ve samimi bir şekilde bir arada olacağı bir yönetim anlayışını inşa etmek için adayız arkadaşlar. Değerli yol arkadaşlarım, dağınık ne varsa toplayacağız. Küstürülmüş kim varsa barıştıracağız. Unutulmuş kim varsa hatırlayacağız.
Sizlere sözüm olsun ki partimizin tüm toplum içerisinde en iyi şekilde temsil edeceğiz. Samimiyetle, özveriyle, azim ve disiplinle çalıştığımız takdirde Pendik'te inanılmaz bir ivme yakalayarak Pendik Belediyesi'ni kazanacağız arkadaşlar. Bu kent bizim hepimizin, bu kentte hemşericiliği, feodal ilişkileri, adam kayırmaları değil, liyakati öne çıkaracağız. Pendik'i ortak hayallerimizle buluşturacağız. Eğer inanırsak bütün bunları başaracak güç de, enerji de, birikim de bizde var. Şahsımızı ön plana çıkarmak, çıkarmadan partimizin yerel yönetimler anlayışını ön plana çıkararak temiz, şeffaf, dinamik ve yaşanabilir bir Pendik'in mümkün olduğunu inandığımız için yola çıktık arkadaşlar. Bu yolculuğun başarısı yeni toplumsal belediyeciliği başarmaktan geçer. Toplumsal belediyeciliği hayata geçirmek için yeni başarı hikayeleri yazmak, model belediye olmak, yerelden başlayarak merkezi iktidara taşımanın da önemli bir adımı olacaktır. Sizlerle birlikte yürümeye, Pendik'te değişim şart diyenlerle yeni bir Pendik'i birlikte yönetmeye, yerelde ve genelde iktidar yürüyüşüne biz hazırız. Siz de hazır mısınız? Gelin o halde birlikte yürüyelim arkadaşlar. Sözlerime son vermeden önce ailemi de sizden tanıştırmak istiyorum arkadaşlar. Mümkünse çocuklarım ve eşim gelirse çok mutlu olurum. Ben sizlerin huzurunda önce eşim Ayşe Hanım'a, sonra kızım Selin'e, oğlum Servet'e, oğlum Serkan'a verdikleri desteklerden dolayı kendilerine tek tek teşekkür ediyorum.